Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzanın yedinci bölümü geldi. Hadi bakalım, bismillah. Sizin ya bunu atla ya, önemli değil. Bir işe yaramıyor zaten. Evet arkadaşlar, şu an sıraya girecekler galiba. Yemişil ekmek yemezsem delirecekmişim. Yeşil pesto yeşil malzemeler koy. Peynir ekmeği aklından bile geçirme. <gasps> Hızlı olmalıyım. Delirecek delirecek. Arkadaşlar bir de ben oynarken müşteriler bende sıraya geçti. Yani nasıl oldu anlamadım. Bence şey, bunu böyle alalım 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 alalım. Şöyle fırına verelim. Hızlı hızlı hızlı. Buyurun dedem. Üstü ılık elmalar erimiş. Aa, sıraya girdiler. Soluk elmalar erimiş peynir ve sos. Özen hazırlanmış elmalı bir pizza istiyorsun. Elmalı pizzamı yapalım. Şu an elmalarımızı alalım. Ve tek tek yerleştirelim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu patlıcanın yanına böyle bir şey olurdu. Şimdi niye yok anlamıyorum. Bence şey çiçek, çiçek aldığımız olabilir mi? Buyurun. Kelimeler kifayetsiz, şahane pizza. Bana peynirli pizza yerine de düz ekmek. Tamam, iki tane pizza istiyorsun. Şimdi birisi peynirli, diğeri boş ekmek. Bu arada bu ekmek değil, bunlar hamur. Bir dakika oğlum. Zoom'a bakalım. Bakın arkadaşlar ben ne aldım. Şu sipariş. Sipariş varmış, onu yapalım. Gördüğünüz gibi. Onu verelim siparişimizi. Ama biraz hızlı olalım çünkü gün bittiğinde vermiyor, veremeyiz. Bir dakika, bir sabır sabır. Şimdi biz bunları bir koyalım. Buyurun hanımefendi. Bu pizza yani tanıştıracak. Soğutar pizza, kahverengi hamur. Bir dakika. Yarı mantarlı peynirli, yarı soğanlı ve sos. Yarı mantar. Yarısında peynir ve mantar, diğer yarısında soğan ve sos. Peynir, mantar, soğan. Sıra soğanda. Ama siparişimiz de önemli.
Şunu şöyle ısıtıcıya koyalım. Çünkü siparişimiz var. Buraya geliyoruz. Zazuma basıyoruz. Karidesli'ye basıyoruz. Çünkü iki tane karidesli pizzamız var. Bir de bununla bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Pizzaları biriktirebiliyorsunuz. Yani gerçek. Bana yarı meyve yarı et. Yarısı meyveli, yarısı yarı meyveyle mantar, yarısı da et. Ee, pizzamız hazır. Alın efendim. Etkilendim. Doğum bunun iki kere önünden geçmişim. Buyurun. Ben de size. Böyle. Şuraya koyalım. Abi bıçak değmemiştir. Bırak oğlum. Oha, hangi ara bu? kırk sekiz beşe düştü. Biraz pilav sekiz olsun. Şu kazası gelmiş. Sadece zeytin, soğan ve hamsi. Zeytin, soğan, hamsi. Tamam. Arkadaşlar bunu da koyduk. Oha, hangi ara elli beşe düştü? Abi ne dedim diye diye mi acaba? Bilemedim yani. Buyur. Atın da ya. Aha. Başarım kazandık. Ne kazandık? Ha, pizza şahini yapmak kolay bu arada. Bir pastırma pizza ve bir canlı pizza. İkisi nefes. Gitmeyin. Neyse. Biz bir sonraki güne geçelim. Ne yeni bir malzeme yok. Güzel. Buraları atlıyorum zaten. Önemli olmayan şeylerdir işte arkadaşlar. Buraları arkadaşlar böyle geçin yani. Önemli bir şey değil. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar niye sıraya gitti az önce? Anlamadım ama. Kızarmış elmalı hamur istiyorsun. Bir dakika oğlum. Peynir mükemmel bir şekilde erimiş. Ve kenara... Vay işte ya. Kızarmış elmalı hamur. Fırında çok uzun süre kalmasın ısınması. Hamurun üstüne elma at. Oh oh şöyle koyalım. Oğlum meyveli pizza yenmez ki. Ya zeytini koyabilirsin. Dolmayı koyabilirsin. Bunlar meyve değil ama. Oyun bunlar meyve diye geçiyor. Ne diyor? Arkadaşlar Lakto size bir şey diyeyim, diyecekmiş. Söyle bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi çubukluğun yarısında peynir olması olur mu? Ama domates sosu değil, pesto soslu. Diyorum ki yarısına peynir koyma. Hmm.
Evet, şöyle yerleştirelim.
Doğru beğenmeyi unutmayın.
Evet, şunu verelim. Yukarıdan niye video geldi? Neyse sonunda bakar.
on k abone gelsin.
Ne on K'sı? bin K olsun. Neyse. Başlangıçta büyük, bu büyük meyvenin bir sebze olun. Ama aslında bakkaymış. Tabii de peynirli pizzanı söylüyor. Tam söyleyeceğim. Bu patlıcan. Lezzetli bakkayla bir lütfen. Ve bunu pestolu patlıcanlı pizza istiyorsun. Şöyle yapalım.
Arkadaş, arkadaşlar bin abone olursak videolara ben de katılacağım.
Zaten sen, sen de video çekmiyoruz mu? Yani böyle bir şey demene hem hiç gerek yok.
İşte arada sırada geliyorum ya. Artık hepsine gelecek.
E tabi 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 tabi.
Ama bin abone olursa.
Tabi tabi tabi. Ya önemli değil, önemli değil. Vegan pizzanın en güzel yanı ne biliyor musun? Domates sosunun tadını hiçbir şeyle kapatmıyorsun. Demek vegan pizza ke. Las ba pakitas saltunitas dice bunu mu? Dice baba baba baba. Soğan koyalım.
Arkadaşlar şey çok şarkı biliyor musunuz? Da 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 da.
Bacı. Alptu bak. Ne bakıyor?
Bakmıyorum. Abi alttaki şey ne?
Bu mu?
O değil.
Bu mu?
Aha. Bu. Dedim.
Ona niye bastın?
O telefon değil ya bak.
Tablet, tablet.
Altında kalmış.
Neyse pardon, yanlış. Az kalsın koyuyordum ya. Jambon koyuyordum. Vegan pizza jambon. Oha, hangi yere? Yuh. Yuh yani. Aa, elmayı unuttuk.
Arkadaşlar biz bu yaşta videosu çekeceğiz sonra.
Evet.
Sonra. Bu yaşta videosu çekeceğiz.
Hızlı hızlı. Evet.
Ben niye böyle bebek gibi konuşuyorsam?
Alpsu. Bir dakika oğlum, elma koymayı unuttum.
Elma hangisi?
Hı.
Ha o.
Fesleğen. <gasps> Oha, hangi yere otuz dokuza düşürüyor? Düşüyor.
Gidecek birazdan. Hadi. Geçin müşteri.
Gitmesin, gitmesin. Para yoksa yemek de yok. Tamam mı?
Hayır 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 hayır. Hayatım bu pizzaya değişmeyecek. Oha! Oğlum.
Kabul ete bas.
Sadece bir tane de... Oğlum neydi? Sadece bir tane karidesi yapsam yeter. İki pizza, biri sucuklu ve sosisli, biri de ananaslı ve jambonlu. Bir tane de karides yapalım şöyle ek olarak. Nedenini söyleyeyim mi? Orada sipariş varmış. Sipariş var orada. Şunu fırına verelim. Ve bunları böyle böyle.
Arkadaşlar abimin ayağını koklamadınız hiç.
Ya bir sus!
Koklarsanız bayılırsınız.
Arkadaşlar Alptu bayağı bir şımarık ya. Bir git.
İyi bu kokuyor ya.
Alptu. Neyse biz bunları koyalım. Bak işte. Alptu. Bırak. Koy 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 koy. Evet önce siparişimizi.
Hızlı. Hızlı yapacaksın.
Bir dakika oğlum. Ya gitmiş ya. Paramı harcattı biraz. Hop şunu da koyalım.
Şimdi gitsin ya. Ne yapsın? De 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 de.
Gitmesin gitme. Tüm bu sağlıklı seçeneklere bayıldım.
De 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 de.
Bana pesto pizza, tavuk ve sebzeli. Tavuk ve sebzeli istiyorsun. Bunları böyle koyalım. Aga bir şey diyeceğim. Zeytinli dolma meyveye girmiyor. Sebzeye giriyor. Ama oyunu kim yaptıysa gerçekten de çok kötü yapmış. Bunlar çünkü bildiğiniz meyvedir.
Mal gibi yapmış.
Ha meyve diyorum. Bunlar sebze. Ya da zeytin meyve mi? Meyve ya da sebze değil herhalde. Çünkü Allah belanı. Oğlum.
O ne işe? O ne?
Bam.
O ne işe yarıyor abi?
Ananas yedik. Evet buyurun son müşterimiz de geliyor. Daha yosulamaz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bu kadardı.
Abone ol.
Hepinize
Bunlar ne?
abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye bye care.